Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Yasemin Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf Türkçenin sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Bugünkü videomuzun konusuysa eş anlamlı, zıt anlamlı, eş sesli ve yakın anlamlı sözcükler. Eş anlamlı sözcüklerle başlayalım arkadaşlar. Yazılış ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Eş anlamlı sözcükler neymiş arkadaşlar? Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları ise aynı olan sözcüklermiş. Örneklerimize bakalım. Örneklerde bazı cümleler yer almakta, bazı kelimelerimiz yer almakta. Bu kelimelerin karşısına eş anlamlılarını yazalım. Cevap sözcüğünün eş anlamlısı yanıttır arkadaşlar. İsim sözcüğünün eş anlamlısı ad, anlam sözcüğünün eş anlamlısı mana, mısra sözcüğünün eş anlamlısı ise dizedir. Örneğimizde bazı cümlelerimiz yer almakta. Bu cümlelerde ise altı çizili olan sözcüklerimiz var. Bu sözcüklerin eş anlamlılarını hep birlikte bulalım. Her yaz tatilinin sonunda anılarımı bir deftere yazardım. Altı çizili olan sözcüğümüz burada nedir? Anı. Anı sözcüğünün eş anlamlısı nedir arkadaşlar? Hatıra. Diğer cümlemize bakalım. Bu işe başlamak için birkaç şartı vardı. Altı çizili olan sözcüğümüz şart. Şart sözcüğünün eş anlamlısı ise koşuldur arkadaşlar. Melis yazdığı hikaye ile yarışmada ikinci oldu. Hikaye sözcüğünün eş anlamlısı ise öyküdür arkadaşlar. Bu cümlede hikaye sözcüğünü çıkarıp yerine öykü sözcüğünü koyup cümleyi tekrar okuyalım. Melis yazdığı öykü ile yarışmada ikinci oldu. Gördüğünüz gibi cümlede hiçbir anlam değişikliği olmamaktadır arkadaşlar. Eş anlamlı sözcüklerin en önemli özelliği zaten bu. Son cümlemizi okuyalım. İçimde sebepsiz bir şüphe oluştu. Şüphe sözcüğünün eş anlamlısı ise kuşkudur arkadaşlar. Yazılış ve okunuşları farklı. Gördüğünüz gibi anlamları ise aynı olan sözcüklerdir bunlar. İkinci sözcüklerimiz zıt anlamlı sözcükler. Zıt anlamlı sözcükler nedir arkadaşlar? Anlam bakımından birbirine tam ters, karşıt durumları karşılayan sözcüklerdir. Zıt anlamlı sözcüklerin diğer bir adı zaten karşıt anlamlı sözcüklerdir. Örneğimizde yer alan sözcüklerin karşısına karşıt anlamlılarını yazalım. Güzel sözcüğünün zıt anlamlısı çirkindir arkadaşlar. Yakın sözcüğünün zıt anlamlısı uzak. Gece sözcüğünün zıt anlamlısı gündüz. Soru sözcüğünün zıt anlamlısı ise cevaptır. Cümlelerimizde yer alan bazı sözcüklerin altı çizili. Bu altı çizili olan sözcüklerin zıt anlamlılarını bulalım. Zengin kadın okumakta olan çocuklara yardım ederdi. Zengin sözcüğünün burada altı çizili. Peki zenginin zıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Evet, fakir dediğimizi duyar gibiyim. Diğer cümlemizi okuyalım. Yemekte geçen gün aldığı yeni elbiseyi giymişti. Yeni sözcüğünün zıt anlamlısı nedir? Eski. Okulda en temiz sınıf bizimkisi seçilmişti. Temiz sözcüğünün zıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Kirli. Matematik sınavındaki sorular çok zordu. Zor sözcüğünün zıt anlamlısı ise kolaydır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sözcükler anlam bakımından birbirine tamamen zıt anlamları karşılayan sözcüklerdir. Evet arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bir sözcüğün zıt anlamıyla olumsuzu karıştırılmamalıdır arkadaşlar. Cümlemize bakalım. Bir saat önce söylediğim yemek ancak geldi. Burada gelmek sözcüğüne dikkat edelim. Altında yer alan cümleyi gelmek sözcüğünün olumsuzuyla tamamlayalım. Gelmek sözcüğünün olumsuzu nedir arkadaşlar? Gelmemek. Çalışanlardan biri toplantıya gelmedi. Olumsuz. Gördüğünüz gibi burada gelmek sözcüğünün olumsuzuyla cümlemizi tamamladık. Bu cümlemizi ise gelmek sözcüğünün zıttıyla, zıt anlamıyla tamamlayalım. Tatil dönüşü kendi evine gitti. Gelmek sözcüğünün zıt anlamlısı gitmek. Gördüğünüz gibi zıt anlamlısıyla tamamlamış olduk. Zıt anlamlı. Örnek bir sorumuz var. Hep birlikte bu soruyu çözelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Seçeneklerimizi okuyalım. Elif bugün bize gelecek. Yarın birlikte tatile gideceğiz. Gelmek ve gitmek. Gördüğünüz gibi zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü sözcüğümüz ise eş sesli sözcükler. Yazılış ve okunuşları aynı Anlamları farklı olan sözcüklerdir eş sesli sözcükler. Ben demiştim demekten hiç hoşlanmazdım cümlesinde ben sözcüğünün altı çizili arkadaşlar. Diğer cümlemizi okuyalım. Yüzündeki ben ona farklı bir hava katıyordu cümlesinde yer alan ben sözcüğünün anlamı ise vücutta yer alan et parçasıdır. Gördüğünüz gibi ben sözcüğü her iki cümlede farklı anlamda olan sözcükler olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla eş sesli sözcüklerdir. Bir sözcüğün gerçek ve mecaz anlamı arasında eş seslilik ilişkisi olmaz arkadaşlar. Kara gözleri uzaklara dalmıştı. Diğer cümlemize bakalım. Kara haber tez duyulur. Bu iki cümlede yer alan kara sözcüklerine bakalım arkadaşlar. Şimdi kara gözleri uzaklara dalmıştı derken kastedilen nedir burada? Siyah gözleri. Kara haber tez duyulurdaki karalık ise bu mecaz anlamda kullanılan bir sözcüktür. Burada karadan kastımız kötü anlamıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu sözcükler burada hem gerçek hem de mecaz anlamı arasında kullanıldığı için kara sözcüğünde biz eş seslilik ilişkisini maalesef arayamıyoruz. Aynı harflerden oluşan cins ve özel isimler arasında eş seslilik ilişkisi olmaz arkadaşlar. Cümlelerimize bakalım. Bu öykü beni çok etkiledi. Burada kastedilen öykü hikaye anlamını taşıyan öykü. Öykü sabah servisi kaçırdı. Şimdi buradaki öykü ise özel bir ismi kastetmekte. Kişi ismi. İlk cümlemizdeki öykü ise cins isim değil mi arkadaşlar? Bizim burada maddemizde ne diyordu? Aynı harflerden oluşan cins ve özel isimler arasında eş seslilik ilişkisi olmaz. Öykü sözcüğü de birinci cümlemizde cins isim, ikinci cümlemizde özel isim olarak kullanıldığı için bir eş seslilik ilişkisi arayamıyoruz. Düzeltme işareti olan sözcükler eş sesli kabul edilmez arkadaşlar. Örneğimizde dolu ve at sözcükleri yer alıyor. Şimdi dolu sözcüğünü eş sesli olarak iki farklı cümlede kullanalım arkadaşlar. Yazalım. Gelen otobüs doluydu. Binemedim. Şimdi burada doluluktan kastımız nedir? Boş olmama durumudur. Eş sesli olarak başka bir cümlede nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? Geçen gün dolu yağdı. Şimdi buradaki dolu ise ilk cümlede kullandığımız anlamından tamamen farklı olarak bir yağış biçimini ifade etmektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolu sözcüğü eş sesli bir sözcüktür.
At sözcüğüne bakalım şimdi de. Köydeki at artık yaşlanmıştı. Burada at sözcüğünü binek hayvanı anlamında kullandık. Eş sesli olarak başka bir cümlede nasıl kullanabiliriz? Çöpünü çöp kutusuna attı. Burada ise at arkadaşlar atmak eylemini karşılamaktadır. Gördüğünüz gibi at da eş sesli bir sözcüktür arkadaşlar. Dördüncü sözcüğümüz ise yakın anlamlı sözcükler. Yakın anlamlı sözcükler nedir? Tam olarak aynı anlamı karşılamayan, aralarında ufak anlam farkları olan sözcüklere yakın anlamlı sözcükler denir. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Derste öğretmenin sorduğu soruyu bilemeyince çok utandı. Diğer cümlemize bakalım. Bir tabak daha yemek istemekten çekinmişti. Utanmak ve çekinmek sözcükleri tam olarak aynı anlamı karşılamayan sözcüklerdir arkadaşlar. Ama anlam olarak birbirine çok yakın anlamı ifade ettikleri için yakın anlamlı sözcükler olarak cümlelerde kullanılmıştır. Şimdi ise konuyla alakalı kafa sorumuzu çözelim. Verilenlerden yola çıkarak yandaki bulmacayı çözerek şifreyi bulunuz. Bakalım yıldız sözcüğünde ne diyor? Basit sözcüğünün eş anlamlısı. Basit sözcüğünün eş anlamlısı nedir arkadaşlar? Kolay dediğinizi duyuyorum. Bu koy güzelmiş cümlesindeki sesteş sözcük. Bu cümledeki sesteş sözcük koy. Koyu da kare olan kısma yazdım. Ağır sözcüğünün zıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Hafif. Zengin sözcüğünün zıt anlamlısı ise fakirdir. Buna göre rakamlara karşılık gelen yerlere harfler yazıldığında şifre ne olur diyor sorumuzda. Şimdi yazalım. Şifremizde 1 yazan yerde hangi harfimiz var? K. 2 numaralı yerde İ harfimiz, 3 numaralı yerde de R harfimiz var. Dolayısıyla şifremiz kirdir arkadaşlar. Baktığımız zaman A seçeneğinde şifremizi görmüş oluyoruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda eş anlamlı, zıt anlamlı, sesteş sözcüklerle yakın anlamlı sözcüklerin ne demek olduğunu öğrendik. Bu konuyla alakalı sorular çözdük. Bu konuyla ilgili soruları 5. Sınıf Türkçe Kafası Soru Bankamızdan çözmeyi unutmayalım. Konuyu pekiştirmemiz açısından çok önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.